Kıymetli dinleyenler, Erkam Radyo'ya Siyer Mektebi programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim bendeniz program sunucunuz Sami Zorlu ve kıymetli hocam Aziz Mahmud Hüdayi Vakfı İlmi Araştırmalar Merkezi İlam Akademi öğretim görevlilerinden Erhan Turan'la birlikteyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını önce anlamaya sonra anlatmaya çalışıyoruz Siyer Mektebi programında. Bu vesileyle de inşallah bu Siyer Mektebi'nin güzel bir talebesi olmuş oluruz diyerek sözlerimize başlamış olalım. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş gördük. Çok teşekkür ederim. Safalar bulduk. Çok sağ olun.
Allah razı olsun hocam. Hocam şimdi geçen haftaki programımızda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahyin geliş şekillerinden bahsettik.
Evet.
Birçok hal tezahüründen bahsettik.
Hal tezahürü vardı.
Şimdi bu bahsetmiş olduğumuz vahyin geliş şekilleri müsteşrikler tarafından sanki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhi manada bir hastaymış da bu hastalığın getirmiş olduğu bir halmiş gibi yansıtıyorlar. Biz de bir kez daha hatırlatmış olalım bu programı tabi muhterem Osman Nuri Topbaş Hoca Efendi'nin Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 1 Mekke devri, 2 Medine devri kitabından yapıyoruz. O kitaptan paylaşımlarda bulunuyoruz. Bu konunun tam da devamında bu söylemlere cevaplar var.
Evet.
Mutlaka sizin de buna katkınız olacaktır. Buradan devam edebiliriz hocam. Buyurun.
İnşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Tabi biz daha önceki derste vahyin hakikatiyle alakalı manası olarak ne bize neyi kastettiği, geliş şekilleri, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'daki hal tezahürleri, ne olurdu Hazreti Peygamber'e, bunlarla alakalı konuştuk. Tabi Hazreti Peygamber'in işte buram buram terlemesi, üzerine çöken ağırlığın olması, rivayetlerde onun işte şekil ve şemalinin tarif edilmesi bazı müsteşrikler tarafından, burada müsteşrik ne demek onu kısaca söyleyelim.
Hı hı.
Aslında İslam'ı araştıran, Doğu diye isimlendiriyorlar bunu.
Hı hı.
İslam ve Müslümanlar daha çok Doğu'yu ifade ediyor. Bu bir Edward Said diye bir oryantalist var. Onun yazdığı Oryantalizm diye bir kitap var. Orada bununla alakalı geniş, çok geniş bir bilgi de veriliyor. Ama kısaca şöyle söyleyelim. Batı'nın Doğu'yu anlamak için yapmış olduğu her şey, bu alanda çalışanlara müsteşrik deniyor. Müsteşrik aslında şark, Doğu manasında Doğu bilimci demek.
Hı hı.
Doğu'yu inceleyen, Doğu'yu araştıran anlamında. Ama özel manada İslam'ı kastediyor. Yani İslam'ı anlayan, İslam'ı anlamaya çalışan kimseler bunlar. Tabii bunlar Müslüman olmak ya da İslam'ı hak manada kendi bulundukları topluluklara tebliğ için, ulaştırmak için yapılmıyor.
Haşa açık aramak için.
Açıktan öte reddetmek için.
Reddetmek için.
Reddetmek için, yani böyle bir şey yoktur. Bu tamamen bir uydurmadır. Hatta haşa Hazreti Peygamber'in kendi yazdığı bir şeydir. Kendi zihin dünyasından çıkardıklarıdır. İşte bunun da ispatı anlamında bu vahyin geliş şekillerine de müracaat ediyor bu adamlar. Mesela temelde onlar üç şeye işaret çekiyorlar. Diyorlar ki Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Peygamber'den bahisle düşünce, keşif ve ilhamıdır. Yani onun kendi düşüncesidir. Kendi keşfidir, kendi ilhamıdır. Yani kendi kafasına gelen bir takım doğruların karşımıza çıkarılması halidir. İşte kendi düşündüklerinin yazıya geçirilmiş halidir. Bugün bunları takliden İslam'ı böyle zedeleyen Müslüman görünümlü insanlar da var. Modernist diye adlandırdığımız insanlar. Bu kimseler de mesela Hazreti Peygamber'in vahyi kendisinin yazdığını, kendi ihtiyarıyla oluşturulduğunu iddiayla karşımıza çıkıyorlar. Tabi bunlara ne denir? Kısaca burada bir şeyler söylemeye çalışacağız ama önce hastalığı bir teşhis etmek lazım. Birincisi bu, Hazreti Peygamber'in düşünce, keşif ve ilhamı iddiası.
Hı hı.
İkincisi bu bir halüsinasyondur diyorlar. Yani halüsinasyon neticesinde bunlar ortaya çıkmıştır deyip karşımıza çıkıyorlar.
Hı
Burada halüsinasyon da Fransızca bir kelime aslında. Daha çok böyle şizofreni ya da paranoya rahatsızlığı olan hastalarda oluşan hislerin ortaya çıkardığı duygulardır. Yani aslında olmayanın varmış gibi adlandırılmasının adıdır diye karşımıza çıkıyor bu insanlar.
hı.
Bir üçüncüsü de Hazreti Peygamber'in sara hastası olduğu, aslında o krizler neticesinde böyle hareketlerde bulunduğu ifadelendiriliyor. Yani Hazreti Peygamber'in zahirinde görmüş olduklarını onlar zahiren bir takım hastalıklara hamletmeye çalışıyorlar. Tabi burada şuna dikkat çekmeden geçmemek lazım. Bir kere vahiy peygamber aracılığıyla Allah'ın kuluna olan ilticası, belki kulda olan tecellileri, ortaya çıkışları, Cenab-ı Hakk'ın varlığını hissettirme hali, yani iltifat aslında. Şimdi Allah'ın kuluna olan iltifatını, bir de kulun Allah'a yönelmesini, yani ona kavuşmayı ummasını uman insan için bir değer ifade ediyor. Yani vahiy dediğimiz hadise Allah-u Teala'nın kendisinden bir parçanın kuluna inikası, yansıması, verilmesi bir vahiy dediğimiz hadise. Bir de kulun Allah'a yönelme hali. Şimdi biz bu oryantalistleri, bunların bir diğer ismi de oryantalist, bu müsteşrikleri, yani batılı araştırmacıları buralardan noksan buluyoruz zaten. Bunların geçmişleri araştırıldığında, hayatları araştırıldığında baktığımız zaman daha çok ya Hristiyanlıkta ya Yahudilikte din adamlığı yapmış, oradan bu tarafa meyletmiş, araştırmacılığa meyletmiş kimseler oluyor. Ya da çok enteresandır, birçoğu ateist oluyor.
Yani ya deist bir algı, yani Allah yarattı ve çekildi, dünya bizim istediğimizi yaparızcılar, ya da Allah diye bir şey yok, siz kendiniz uyduruyorsunuz diyen insanlardan müteşekkil. Bu oryantalistlerin de tabii içinde ateist olanları var. Çok enteresan bu. Bu haliyle baktığımızda yani onların Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşamış olduğu halleri anlamaması ve yanlış, yani anlamaması normal ama yanlış anlatarak insanlara anlatmaları kasıttır.
Evet.
Neden? Çünkü vahiy ile alakalı bir terbiyeyi görmemiş insanın vahiye anlam yüklemesi düşünülmez. Bu ondan, yani bunu ondan beklemek biraz zor olur.
Evet.
Ama bu insanlar aslında mantalite itibariyle verilen mesajı inceliyorlar. Kur'an-ı Kerim ayetlerini inceliyorlar, hadis-i şerifleri de inceliyorlar. Bir yerde duruyorlar ister istemez. Çünkü Kur'an ve sünnet-i seniyye, yani hadis-i şerifler bu insanları bir yerde durduruyor. Onu da atlamak için onlar başka metotlara, red metoduna gidiyorlar. Yani reddetmeye çalışıyorlar, inkar etmeye çalışıyorlar. Bu haliyle bunlardan bir tanesi aslında bu. Hazreti Peygamber'in kendi düşünceleri, kendi keşif ve ilhamıdır diye. Tabi burada biz cevaplarımız var. Bunlara bu cevapları verebiliriz. Burada Hazreti Peygamber'e herhangi bir konuda bir vahiy ile işaret etme. Mesela burada Kasas suresi 86'da sen bu kitabın sana vahyolunacağını ummuyordun. Yani Allah-u Teala bir beklenti içerisinde olmadığını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, yani vahiy ile alakalı peygamberimizin bir dahli olmadığını Kasas suresi 86.
Evet.
ayette bize veriyor. وَمَا كُنْتَ تَرْجُو أَنْ يُلْقَى إِلَيْكَ الْكِتَابُ إِلَّا رَحْمَةً مِنْ رَبِّكَ فَلَا تَكُونَنَّ ظَهِيرًا لِلْكَافِرِينَ. Burada ancak Rabbinden bir rahmet olarak, burada kafirlere de yardımcı olma. Yani kafirler bu konuda zaten ortaya çıkacaklar. Birincisi bu. Allah-u Teala ayetiyle zaten açık açık peygamberimizin böyle bir beklentisinin olmayacağını, bir dahlinin olmayacağını gösteriyor. Yine diğer ayetlerde işte o çokça meşhur herkes tarafından ve mâ yantıku anil hevâ in huve illâ vahyun yuhâ. İşte sen hevanla hevesinde konuşmazsın, sana ancak vahyolunuyor ayetleri Hazreti Peygamber'in zaten vahyi Allah'tan aldığının işaretleri ki Kur'an'ın kendisi öyledir zaten. Ancak teknik anlamda bunlara verilecek cevaplardan bir tanesi nüzul sebepleri. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de baktığımızda birçok ayet bir olay üzere nazil olmuş. Mesela ifk hadisesi var. Ortada bir iftira var.
Hı hı.
Hazreti Peygamber'in hanımına atılan bir zina iftirası var. Bu iftirada temize çıkarılma, işte Nisa suresindeki ayetlerle 10, 11, 12 yanlış hatırlamıyorsam, Furkan suresinde var. Bir de herhalde Kasas'ta yanlış hatırlamıyorsam. Burada ifk hadisesi dört yerde Kur'an'da işaret ediliyor. Şimdi bunlara baktığımızda Allah Resulü'nün yaşamış olduğu bir hal ama ifk hadisesinde atılan iftirada bir ay vahiy gelmiyor.
Hazreti Ayşe validemiz tabiri caizse çöpe dönüyor hüzünden, sıkıntıdan, rahatsızlıktan. Neticede bir vahiy müdahalesi olacak olsa kendi sevdiğine, en ciğerparesine Hazreti Peygamber bu işkenceyi herhalde kendini ispat etmek için yapmazdı. Ki sebebi nüzül dediğimiz hadisede bu demek, yani bir olayın Allah tarafından vazı hale, açık hale getirilmesi, açıklanması hali.
Hı hı.
Bir diğer mesele Hazreti Peygamber'in zellesi var. Mesela Abese suresi böyle gelmişti. Abdullah İbn Mektum radıyallahu anh Hazreti Peygamber'e müşriklerin ileri gelenlerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı tebliğ ederken gözleri görmüyordu. Ama bir sahabiydi. Resulullah aleyhissalatü vesselam'a ya Resulallah bana da anlat, din anlat diye ricada bulunmuştu. Efendimiz şöyle hafiften bir onu böyle ekşidi, yani görmüyor ama ekşidi. Abdullah bin Mektum görmemesine rağmen Abese suresi geliyor. Abese ve tevelle en ca'ehul a'ma ve ma yudrike leallehu yezzekka. Yani sen nereden biliyorsun deyip bir uyarı. Yani bunu peygamberin kendisi yazacak olsa herhalde kendisine bu uyarıları yazmaz yani.
Evet.
Neticede orayı da görmeyi verir. Çok da kimsenin de dikkatini çekmezdi diye düşünüyorum. Bir diğer mesele, Kur'an-ı Kerim'de mücmel ayetler var. Bazı ayetler var, anlamları kapalı. Bunların izahı gerekiyor. Yani açık açık insanların önüne vazı hale, açık hale getirilmesi gerekiyor. Bazen bazı ayetler geliyor. Efendimiz bir izahta bulunacak oluyor. Allah Teala onu düzeltiyor. Mesela bu Bedir esirleriyle alakalı. Hazreti Peygamberle Hazreti Ebubekir Efendimiz fidyeye meylettikleri zaman Hazreti Ömer Efendimiz başka bir hükme meyletmişti. Allah Teala orada nasıl yapılması gerektiğini izah ediyor, açıyor ve açıklıyor. Burada mücmel ayetler, yani yine bir insan kendi yazacak olsa izah etme. Tabi burada şöyle bir durum var. Biz mesela günümüzdeki Tevrat ve İncil adıyla işte Kitab-ı Mukaddes diye yazılan kitaplara baktığımızda her şeyin açık açık yazıldığını görüyoruz. İzahı çok fazla yapılıyor. Neden? Çünkü insan eliyle yazılıyor. İnsan zihniyle yazılıyor. İnsan aklıyla yazılıyor. Şimdi biz bir kitap yazacağımız zaman ya da bir konuyu anlatacağımız zaman yazılı bir metinde kapalı gördüğümüz yeri açmaya çalışıyoruz insanlar anlasın diye.
Hı hı.
Ama Kur'an-ı Kerim o kapalıyı peygamberiyle açtırıyor. Yani peygambere orada yine bir değer yüklüyor. Bu noktadan baktığımızda oradaki mücmel ayetlerin izahı için önemli diyoruz. Tabi burada ayetlerin derin manaları var. O manaları yani insanlar anlaşılsın için yazılacak olsa, yani bir insan yazacak olsa izahla yazar. Bir tarafta da ayetlerin aslında Kur'an-ı Kerim'in baştan sona bir mucize olması.
Bazı ayetler var, aciz bırakıyor. Tamamen her şeyi kapatıyor. Yani bakıyorsun Allahu Teala öyle bir hale getirmiş ki işte münafıklar var. Münafıkların içinde olanlar, dışında olanlar deyince hareket halinde bir anda hareketleri tıkanıp kalıyor. Böyle bir icaz hali var. Yani karşısındaki insanı aciz hale bırakıyor manen. Bir de bunun belagat ve fesahatı var. Kur'an-ı Kerim ayet olarak yani bir beşer eliyle yazılmadığının en büyük ispatlarından bir tanesi bu. Devrin en büyük edebiyatçıları, en büyük şairleri, yazarları bir araya gelip hatta hepsi Kur'an-ı Kerim'de bunun tehdidi de var. Yani hepiniz toplanın bir mislini getirin bakalım.
İlk önce işte 10 ayet değil mi hocam?
Tabii.
Sonra bir ayet, bir kelime, bir meydan okuma var yani.
Tabii bir hadi bakalım. Meydan okuma var. Evet. Bu meydan okumayla birlikte baktığımızda Allah-u Teala karşısındakini Kur'an karşısında zaten bir aciz bırakıyor. Şimdi genel olarak baktığımızda Efendimizin kendi düşünce, keşif ve ilhamıdır dediğimizde biraz önce saydıklarımız işte şöyle başlıklar halinde söyleyecek olursak işte Hazreti Peygamber'e bir sebebi nüzul, ayetlerin iniş sebepleri, zelleler, Hazreti Peygamber'e zelle ayetleri, onun dışında mücmel ayetlerin beyan edilmesi, açıklanması, Kur'an'ın insan aklını yani dumura uğratacak şekilde belagat ve fesahat yönünden de mucize olması, icazı bu noktada Hazreti Peygamber'in kendi düşünce, kendi keşif ve ilhamı olmadığını gösteriyor.
Evet.
Tabii bir diğer mesele de onların halüsinasyon iddialarıydı. Burada halüsinasyon dediğimiz hadise olmayanın varmış gibi görülmesi hadisesi. Ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ortaya her ne kadar manen bir nüzül söz konusu da olsa somut bir şey koyuyor. Önümüzde ayetler var ve bu ayetlerde bir meydan okuma var. O yüzden burada halüsinasyon iddiaları da çok sağlıklı gelmiyor karşımıza. Bir diğer mesele, daha çok bunun üzerinde duruyorlar. Sara krizi iddiaları var Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üzerine. Burada da bu sara krizi iddiasıyla aslında Efendimiz'e akıl hastası demek istiyorlar. Yani onun aklı ile ilgili noksanlar oluşturmaya çalışıyorlar. Şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Batı Hazreti Peygamber'e, Peygamber Efendimiz hayattaykenden sonradan başlayan dönemde, işte belki ilk asırları da içine alan belli dönemlerde bu Hazreti Peygamber üzere söylenen birçok söz var. Efendimiz'i böyle tahkir eden, onu böyle hor görmeye çalışan ya da hakir göstermeye çalışan, hakaret eden, Efendimiz'i aşağılayan, günümüze kadar da sürmüş böyle bir seyir var. Bu konuda bir hocam var. Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde de öğretim üyesi kendisi. Profesör Doktor Özcan Hıdır hocam var. Onun Batı'da Muhammed İmajı diye bir kitabı var.
Evet. Batı'da Muhammed imajı.
Batı'da Muhammed İmajı diye bir kitabı var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Bu o adamların, bu batılı araştırmacıların ta bidayetinden, başlangıcından itibaren günümüze kadar hangi hallerle yaklaşmışlar, bir kronolojik de tahlilleriyle birlikte çok güzel bir çalışma. Çok istifade etmiştim ben ondan. Tekrar edeyim. Profesör Doktor Özcan Hıdır hocamın Batı'da Muhammed İmajı İnsan Yayınlarından çıktı. Bu kitap çok güzel bir çalışma oldu. Hocamın da orada belki 20 yıla yakın tecrübesini, hocam Hollanda'da ikamet ediyor, orada oturuyor.
Evet. Hı hı.
Orada üniversitede de hoca. O haliyle de bir tecrübenin yansıması. Çünkü Batı'nın iddiası sadece bunlar değil, genel olarak görebiliriz. Tabi burada sara nöbetleri iddiasında biliyorsunuz bu sara bir hastalık. Bu hastalığın neticesinde de insanda bir takım bitkinlikler, acılar, ızdıraplar, rahatsızlıklar oluşur ve insanın haleti ruhiyesini darmadağın eder. Hiçbir hasta sara krizi geçirmek istemez.
Evet.
Bizim akrabalarımız var bu tür krizlere duçar olan. Bulunduğu yerde düşüp kafasını, gözünü, sağını, solunu bir yerlere vurup kırabiliyor, hasta olabiliyor. Yani hatta acil vaka olabiliyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu hallerin hiçbirini yaşamıyor. Ne bir yere düşüyor, kafasını vuruyor, ne başka türlü bir ağzından köpük vesaire geliyor. Yani bir sara hastalığının hastalık seviyesi sırasındaki yaşadıklarını yaşamıyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam.
Fiziksel bir emare göremiyoruz yani.
Kesinlikle, kesinlikle o fiziksel bir etki yok. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aksine bu hali özlüyor. Bu hali özlüyor. Yani Efendimiz'e vahiy gelmediği zaman Efendimiz böyle onun iştahını, iştiyakını yaşıyor. Hatırlarsınız o fetreti vahiy geldiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne oluyor diye bir endişeye kapılmıştı o süre zarfında. Çünkü o bir hazdı Hazreti Peygamber'e. O hazzı geride kalınca özler oldu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ardından da hayatına bu hal geçtikten sonra, vahiy hali geçtikten sonra normal devam ederdi. Bunun ağrısı, sızısı ya da herhangi bir olumsuz tesiri karşısına geçmezdi. Tabii bir diğer mesele tıbbi olarak bu noktada düşünce ve idrak yok olur. Yani sara krizi geçiren bir kimsede düşünce ve idrak olmaz. Yani kişi o hali bile hatırlamaz. Bazen gözünü açar hastanede yoğun bakımda, bazen gözünü açar evde yatağında, bazen bazen. Efendimiz Aleyhisselam tabii o olanı biteni bilmez, etrafını bilmez. Ancak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu halden sonra ahkamda, yani hukuk alanında, ahlak alanında, ibadet alanında, bazı kıssalarda, Yusuf kıssası mesela, Ahsenel Kasas diye geçiyor, en güzel kıssa. Bir bakıyorsunuz destansı bir alıp götürüyor insanı, böyle bir hali var kıssanın. Yine Hz. Musa ile ilgili, Hz. İbrahim'le, peygamberlerle ilgili kıssalar, onlarla ilgili mevizalar vesaireler böyle en güzel şekilde, en mükemmel şekilde ve bilgi hatası da olmaksızın anlatılıyor. Efendimiz'e de sen daha önce bunu bilir değildin deniliyor. Ve mâ kunte leminel gâfilin.
Evet.
Yani sen bu konuda daha önce bir bilgiye sahip değildin deniliyor. Buradan hareketle baktığımızda bir diğer mesele, son mesele, Sara krizi esnasında bir kimse belki ayılırken böyle bazen saçma, ağza alınmayacak sözler söyleyebilir. Yalnız Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vahiy geçtikten sonra belagat ve fesahatta zirve cümleler sarf ediyor. Hala daha kimse yanına bir mislini, bir benzerini, hatta biraz önce dediğimiz gibi bir 10 ayet, belki bir ayet dahi yanına getirip bir benzer koyamıyorlar. Böyle bir hali var vahyin. Bu sebeple yan yana koyduğumuzda müsteşriklerin iddiaları sadece bir safsatadan ibaret.
Evet.
Sadece karşısındaki gerçeği saklama, gerçeği gizleme ya da güneşi tabiri caizse balçıkla sıvamaya çalışma hali bu. Hakkı örtmeye çalışma hali bu.
Evet. Evet hocam.
Bu kadar söyleyebiliriz hocam konuyla alakalı.
Hı hı. Evet.
Bir diğer konumuz nübüvvet ve risalet hocam.
Yine buyurun hocam. Hı hı. O konudan da devam edebiliriz hocam. Buyurun.
Şimdi buradaki nübüvvet ve risalet, tabi nebi ve rasul olma. Aralarında tabi fark var. Burada nebi ve rasul kelimeleri her ikisi de Allahu Teala'nın vermiş olduğu mesajı tatbik ettiren, tatbik eden ve ettiren anlamında vazifesini almış kimseler ve Allahu Teala'nın seçmiş olduğu kimseler.
Hı hı.
Burada Nebi ile Resul arasında ince bir fark var. Onu görmek lazım. Resul, Allahu Teala'dan bir risalet, bir kitap, yazılı bir mesaj alıp o mesaj üzerine şeriatını oluşturan peygamberdir. Nebi de kendinden önce var olan mesaj üzere devam eden, Allah'tan sadece o mesaj üzere devam etmesi emrini alan ancak yeni bir risalet, yeni bir vahiy bu noktada yeni bir kitabi bir bilgi almayan anlamındadır.
Hı hı.
Burada Resul tabiri caizse aynı zamanda Nebi'dir de. Şöyle bir genelleme yapabiliriz. Her Nebi Resul değildir ama her Resul mutlak Nebi'dir diyebiliriz.
Hı hı. Nebidir.
Bu doğru bir tespit olur.
Evet. O zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Resul hem de Nebiydi.
Hem Resul'dü hem de Nebi'ydi.
Evet.
Onun Resul olması Cenab-ı Hakk'ın kendisine Kur'an'ı vahyen vermesidir.
Hı hı.
Nebi olması da Hazreti Adem'den kendisine kadar olan bütün şeriatları bir araya toplamasıdır.
Evet.
Aslında Kur'an-ı Kerim bu noktada bütün şeriatları kendi içerisinde toplayan bir genel bir toplayıcı özelliğe sahip bir kitaptır Allah tarafından.
Evet. Peygamber Efendimizin sıfatları var hocam. Bilmiyorum diğer konuyla alakalı eklemek istediğiniz hususlar var mı?
Orada sadece hocam, şuna dikkat çekebiliriz.
Buyurun.
Yani Nebi ve Resul noktasında Allah-u Teala belki bu soru yine gelecek ama burada yeri gelmişken ya da biz yerini getirelim, söyleyelim. Allah-u Teala niçin bir peygambere ihtiyaç duyuyor ya da insan niçin bir peygambere ihtiyaç duyuyor? Peygamber neden var?
Hı hı.
Baktığımız zaman Öncelikle Allahü Teala layık olan kulluğu öğretmek adına bir örnek, numune şahsiyet gönderiyor. Ayet-i kerimedeki لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ Ahzab suresindeki ayet buna işaret aslında.
Evet.
Bu da Allah'tan kula olan bir iltifat, bir taltiftir. Yani kabul ettiği kulluğu, kabul ettiği cennetine koyacağı insanı, cennetlik olan insanı o örnekle karşımıza çıkaracak. Burada Cenab-ı Hakk'ın adaleti söz konusudur. Çünkü biz Cenab-ı Hakk'ın nasıl bir kulluk istediğini, nasıl bir tabiri caizse ibadet istediğini onlarla öğreniyoruz. Bu anlamda Cenab-ı Hak adaleti gereği ve merhameti gereği emrin hakikatini, buradaki yasakların da ne olduğunu öğretmek adına peygamberler gönderiyor.
Hı hı. Evet.
O peygamberlerin temel vazifesi kendilerine verilen ilahi vahyi hayatlarına tatbik ile tebliğ etmektir. Ve insanları da bu noktada emre teşvik edip nehiden de men etmeye çalışmaktır. Bu noktada tabii peygamberlerin kendisine tabi olunan ilahi anlamda bir temsil vazifesi vardır ve oradan da bir destek alır diyoruz. Bu sebeple vahiy ilahidir.
Hı hı.
Alelade birisine verilmez. Burada ve işte beynahum ifadesi, yani peygamberlerin toplum içerisinden olan insanlardan seçilmesi hadisesi vardır. Yani herkes peygamber olmuyor. Yani sınavdan en yüksek puan alan peygamber olmuyor. Cenab-ı Hak orada ilahi anlamda en layık olanını içerisinden alıyor. Zaten onlar ve işte beynahum ifadesi belki de Cenab-ı Hak nezdinde daha önce seçilmiş olma. Çünkü peygamberlerin buradaki korunmuşlukları, burada da vahyin ne kadar değerli, ne kadar kıymetli olduğunu görmek durumunda kalıyoruz. Tabii Allah kendisiyle kul arasına bir ara, tabiri caizse form yaratıyor haşa, öyle diyelim.
Evet. Bu bahsettiğiniz durum da aslında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veya diğer peygamberlerin sıfatlarını belirlemiş oluyor.
Tabii sıfatlar buradan sonra giriyor hocam.
Yani hı hı. Biz Peygamber Efendimizin ilk işte çocukluğunu, gençliğinden bahsederken onun işte emanete sahip çıkan, herkes tarafından sevilen, sayılan, herkes tarafından güvenilir bir kimse olduğundan bahsettik.
Evet.
İşte bunlar aslında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hem az önce ifade etmiş olduğunuz gibi sıfatlarını belirlemiş oluyor, hem de onu peygamberliğe hazırlayan yönleri olmuş oluyor hocam.
Evet, kesinlikle. Ya bunun başında hocam sadakat geliyor. Sıdk.
Evet.
Peygamberlerin temel sıfatları içerisinde biz biliyoruz 5 tane temel sıfatımız var.
Onları sıralayalım. Vaktimizin yine sonuna geldik hocam bu haftada.
Öyle mi biz?
Peygamber Efendimizin Sıfatlarını da önümüzdeki hafta böyle işte tek tek ele almış olacağız.
Peki.
Ama nedir Peygamber Efendimizin sıfatları? Onları bir dinleyicilerimize paylaşmış olalım.
Bütün peygamberlerde müşterektir aslında bu sıfatlar.
Hmm.
5 tanesi. Efendimiz'e ilaveten verilen sıfatlar da var. Onları bir dahaki derste konuşacağız inşallah.
Hmm. Tamam.
Ama bütün peygamberlerde müşterek olan, ortak olan sıfatlar, birincisi sıdktır. Bu doğru olmasıdır.
Hı hı.
İkincisi emanet, yani kendisinin güvenilir olmasıdır.
Hı hı.
Fetanet, fetanet de dini bakış açısı, dini görüş ya da ilahi bakış açısıdır aslında.
Hı hı.
Buna ileriyi görmek diye tabiri de kullanılıyor. Basiret gibi fasiret.
Tabiri caizse oturaklı olmak diyebilir miyiz buna?
Yani fetaneti tam karşılamıyor hocam buradaki.
Yani böyle hı. Hı.
Fetanet aslında olabilecek olanı önden tahmin etme kabiliyeti, görme kabiliyeti.
Tahmin etmek. Evet. Evet.
İsmet korunmadır. Hazreti Allah'ın peygamberlerini korumasıdır. Son vazifede tebliğ vazifesidir.
Tebliğ.
Bu da ilahi vahiy almış oldukları hal üzere hem koruma hem onu hayata tatbik etme ve insanlara öğretme vazifesi diyebiliriz.
Hı hı. Evet. Buradan önümüzdeki hafta devam edeceğiz hocam. Allah nasip ederse Peygamber Efendimizin sıfatlarından.
İnşallah hocam. İnşallah. İnşallah.
Kıymetli dinleyenler, Erkam Radyo'da Siyer Mektebi programının bu haftalıkta sonuna geldik. Bu hafta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvet ve risalet konusundan ve yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vahyinin geliş şekillerinden ve bu geliş şekillerine karşı müsteşriklerin söylemiş olduğu ifadelere karşı cevapları sizlerle paylaşmış olduk. Önümüzdeki hafta Peygamber Efendimizin ve peygamberlerin sıfatlarından devam etmiş olacağız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.